Evet arkadaşlar, bugün Betül Hanım'ın ofisindeyiz. Betül Hanım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İşler nasıl? <laughs> Şimdi ben halkın nabzını tutmak için cahilce sorular soracağım. Ee, inşallah sorularımdan e, rahatsız olmazsınız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Öyleyse başlayalım. Şimdi ilk sormak istediğim şey, neden diyetisyenler kadın?
Kadınlar daha bakımlı, yani bu işlerle daha çok ilgili olduğu için. Aslında ben hani bunu sağlık sektörü olarak gördüğümden yani bakım olarak görmüyorum. Ama halkımız bunu bakım olarak, hani güzellik olarak, dış görünüş olarak gördüğü için, kilo verdiren, kilo aldıran olarak gördüğü için daha çok kadınlara gidiyor.
Hı hı.
Kadınlara daha çok talep oluyor bu noktada. Ama hani erkekler de bu işi güzel yapıyor mu? Bence çok güzel yapan hocalarımız var. Ben öyle düşünüyorum. Ama kadınlar daha çok tercih ediliyor. Daha çok bakım işleriyle alakalı olduğundan öyle bir bağlantı kurabiliyorum ben.
Kadın dedim de aklıma şey geldi biraz da e, size gelen müşteriler. Yani müşteri mi diyorsunuz bu arada? Şimdi ben cahil olduğum için her şeyi sorma yetkisini taşıdığımı düşünüyorum.
Evet, müşteri diyet al git.
Ee, <laughs> şey soracağım, yani size genelde kimler geliyor?
<laughs>
Kadınlar mı daha çok geliyor, erkekler mi daha çok geliyor?
Kadınlar daha çok geliyor ama hani erkekler gelmiyor değil. Sadece erkeklerin bu noktada hani iş yaşamında bunu yapamam algısı çok daha fazla. Kadın yaparım diyor. Yaparım diyor ya, kadın yaparım diyor. Hani sıkıntı değil, yanımda götürürüm diyor. Hani özeniyor bir şekilde. Erkek yapamaz değil. Çok başarılı danışanlarım var erkek. O konuda sıkıntı yok. Ama hani erkekler geldiği zaman daha çok şöyle, hocam bana çok kısıtlayıcı bir şey yazmayın. Hani direkt bunu önüme şart olarak koşan çok fazla, öyle söyleyeyim.
Beni çok sıkma yoksa giderim, kaçarım.
Aynen böyle bu cümleyi kuruyorlar. <laughs> Yani tabii ki bu herkeste geçerli olan bir şey. Kimse o kadar hani hayat tarzından uzak bir şey uygulamak istemez. Zaten o şekilde yazmayı ben de uygun görmüyorum. Ama
Erkekler, e, sözünüzü kestim de, erkekler daha mı mükemmelliyetçi baktıkları için galiba, daha mükemmeliyetçi baktıkları için e, kaybedeceğime hiç gelmesem daha iyidir mantığıyla herhalde bakıyorlar.
belki de ya genelde erkeklerin bakış açısı şu: sıkıntı işte maddiyat değil hocam. Yani bana kolay yapılabilecek, kolayca beni götürebilecek, yani istediğim sonuca en kolay yoldan nasıl gidebilirim? Yani erkeklerin zihni bu şekilde daha çok hani çalıştığını düşünüyorum ama kadınlar biraz daha hani yaparım, emek sarf ederim. Tabii her kadın için geçerli değil bu. Hani buraya gelip de hani bir sihirli iksir vereyim, hemen zayıflayayım, hani o mantıkla gelen de var. Ama hani erkekler biraz daha kolaycı diyebilirim bu noktada.
Neyse, şimdi bu cinsiyet meselesini bir kenara bırakıp başka bir konuya geçmek istiyorum. Sizi mesela en çok zorlayan şey ne?
Beni en çok zorlayan şey sosyal medyadaki bilgi kirliliği ve insanların bu bilgi kirliliğinden yola çıkarak bunları gerçek varsayarak hani bunlarla sürekli önüme yeni bir şeyle, her hafta yeni bir şeyle gelmesi. Mesela bazı danışan tipi oluyor ki kırk seans anlatıyoruz iyi beslenmenin önemini, bir şeylerin emek istediğini, dönüşümün içten başladığını, mucizelerden, hani mucize diye bir şey yoktur bu konuda. Mucize olamaz yani bu noktada. Ama işte popüler olmak adına bir diyetisyen çıkıyor, bir doktor çıkıyor, işte böyle mucize bir besin, mucize bir içecek, işte şu çayı için, şunu yapın, böyle yapın diyor.
Ve danışan da burada etkileniyor ve her hafta geldiğinde yeni bir şeyle, yeni bir arayış içerisinde oluyor. Oysa yoluna devam etse, sağlıklı beslenmeye hedefe koysa, kan tahlillerine göre nasıl beslenmesini mesela anlatıyorum, ona odaklansa, yaşam tarzıma bunu nasıl adapte edebilirim? Hani buna odaklansa aslında çoktan yol almış gitmiş olacak ama sürekli yeni bir bilgi kirliliği, sürekli yeni bir e, piyasaya sunulan ürün vesaire gibi bunlarla karşıma gelmesi beni çok yoruyor.
Aslında senin dediklerine benzer ben de mesela reklam araştırmaları yaparken şunu fark ettim. Google'da en fazla aranan diyetle ilgili aranan şeylerden biri işte su diyeti mesela. Ne bileyim başka ne vardı? Hatırlamıyorum tamam ama işte beş günde on kilo verdiren veya on günde beş kilo verdiren trendler var. Yani böyle aratıyorlar.
Hı hı.
İnsanlar daha çok galiba kilo vermek üzerine geliyor. Yani temel sıkıntıları kilo vermek. Kilo vermek için mi gelmek gerekiyor buraya?
Temel sıkıntılarının kilo vermek olduğunu zannediyorlar. Ama bir sıkıntı var, sistemde bir problem var, yaşam tarzında bir sıkıntı var ki kilo almışsın. Şimdi geriye gitmek istiyorsun ama diyorsun ki ben yirmi yılda yirmi yıl boyunca ben yüz kiloydum. Bir gün, bir ayda ben hemen şey olayım, seksen kilo olayım. Böyle bir şey yok.
E peki mesela size hiç şey geliyor mu böyle hiç beklemediğiniz veya şöyle söyleyeyim. Size mesela biri geliyor diyelim, bir, bir kişi geliyor ve siz ondan pek mutlu olmadığınız oluyor mu? Sizi şaşırtan biri oluyor mu?
Yani evet, evet şaşırtan oluyor ya.
Yani çok, <laughs> çok güzel cevap verdin.
Evet, yani oluyor.
<laughs>
Yani şöyle söyleyeyim, yani sürekli bana bunlarla gelip ama hani bir süre sonra hani ben artık tam olmaz dediğim anda evet hocam haklıymışsınız. Gerçekten bir hafta sizinle beraber ilerliyorum, çok güzel. Sonra aklıma bu düşünceler gelince bunlara yöneldiğim zaman kötü gidiyor deyip hani farkındalığınızı da süreç içerisinde arttırıp beklemediğim halde birden değişime aynen açık olan
Oluyor diyorsunuz.
aynen.
Hmm. Su diyeti demişken nedir bu su diyeti? En azından hani ben hiç bu konu hakkında bir bilgim yok. Sadece ha, su diyeti deyince aklıma herhalde çok su içmek gibi bir şey geliyor. Nedir bunun formülü ne?
Yani şöyle söyleyeyim. Temel mantık açlık. Bildiğiniz aç kalıyorsunuz ve hani yoğun miktarda suyunuzu tüketiyorsunuz. Yani oruç tutsun ama su içiyorsun. Öyle düşün yani. Ee, yani bunu iki bin on altı yılında Uzak Doğu'dan, yani tam olarak isim hatırlamıyorum, bir Nobel Tıp Ödülü kazanıyor bir adam bu konuda. Otofajiyi sağladığını, otofaji terimini işte bu şekilde aslında giriyor literatüre.
Otofaji dediğiniz şey ne? Ben tam bilmediğim için biraz...
Otofajik, yani e, faj zaten parçalama. Oto kendi, kendi kendini parçalama, yani kendi kendini zararlı hücrelerden arındırma. Mantık bu. Hayvansal bir deney, hayvanlar üzerinde yapılmış bir deney, başarılı olmuş bir deney. Yani diyor ki yetmiş iki saat boyunca adam diyor ki sadece su için, başka hiçbir şey yapmayın. Ama yetmiş iki saat bir dakika olmayacak. yetmiş iki saat boyunca bunu yapın ve e,
<laughs> Ya ölürsünüz <laughs> ya da kilo vermiş olursunuz.
kanserli hücre, kanserli hücreler dahil yani e, yok ettiğini, hani vücudun zararlı hücreleri, zarar görmüş dokuları, hasar görmüş e, Hücrelerin yok ettiğini söylüyor, iddia ediyor.
<laughs>
Ama bu hayvanlarda yapılmış bir deney. Belli kuralları var. Herkese iyi gelmeyeceği kesin ama e, öyle bir reklamı yapıldı, öyle bir lanse edildi ki, piyasaya öyle bir sürüldü ki herkes ben de su diyeti yapabilir miyim? Su diyeti, su diyeti diye e, söylemeye başladı. Ama bu böyle bir şey değildir. Herkesin yapması uygun olabileceği bir şey değildir. E, ama işte bize şöyle bir şey var. Popüler olan her şeyi yapmalıyım. Zayıflamak uğruna her şeyi yapmalıyım. E, bedeninle bu kadar hani ilgili olmak, bu kadar oynamanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum zaten. Hani ben sürdüremeyeceğim bir şeyi niye yapayım? Bir kere bu çok önemli. Mesela egzersizden örnek vereyim. Egzersiz yapıyorum. Çok ağır egzersiz yapıyorum.
Evet.
Bunu ne kadar sürdürebilirim? Bu çok önemli. Yani bıraktığım zaman vücuduma ne olacak? Benim yaşam tarzım, ailem, çocuklarım, işte ne bileyim, işim vesaire. Hani bunları bunlarla beraber nasıl sürdürebilirim? Hani bu çok önemli bu noktada.
Neyse ben şeyi sormak istiyorum bir de ya. Ee, az önce dediniz ya siz aç kalarak oluyor dediniz yani. E, genelde insanlar aç kalmadan zayıflanmayacağını düşünüyor. Yani siz bunu tersini söylüyorsunuz herhalde. Yani aç kalmadan bir insanın aç kalmadan zayıflaması veya istediği kiloya ulaşması, istediği forma ulaşması mümkün mü? Yani ben bunu hep tersini biliyordum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Açlık güzel bir şeydir. Açlığı hissetmek güzel bir şeydir. Açlığı kontrol edebilmek çok çok güzel bir şeydir. Yani bu noktada kontrollü bir açlık lazım. Ama bizim halkımızın düşündüğü şey şu. Ne kadar aç kalırsam o kadar çok zayıflarım. Böyle bir mantık yok. Şimdi şöyle olması gerekiyor. Evet acıkalım, o açlığı hissedelim ve yemeğe oturduğumuz zaman aşırı bir açlıkla hani atak şeklinde yemeyelim. O yüzden mesela burada ara öğünler çok kıymetli. Açlığı kontrol edebilmek çok önemli. Hani duygusal anlamda hani sürekli yemek değil. Benim ara öğünden kastım bu değil. Bazı hocalar mesela çıkıyor diyor ki işte ara öğün yapmak pisboğazlıktır diyor. Kesinlikle ben buna karşıyım. Pisboğazlık değildir. Bir insan günde on öğün besleniyorsa biz bunu dört öğüne düşürmüşsek bence bu güzel bir başarıdır. Ama işte açlık olmadan zayıflayamaz mıyız dediğiniz şeye geleceğim. Açlık olmadan zayıflayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Daha tok tutucu besinleri ön plana çıkartarak, daha rengarenk tabaklar, her besin grubuna yer vererek bunu yapabiliriz. Bu mümkün. Ama nedir? Açlıktan kastım uzun açlıkları ben önermiyorum. Çünkü bir yerden sonra vücut e, direnç dediğimiz o noktada çok çabuk bir şekilde geliyor. Mesela kişiyle yirmi kilo vermişken çıkabilecek direnç beş kilodan sonra direnç olabiliyor. Kişiyi umutsuzluğa sürükleyebiliyor. İşte ben yapamıyorum, benim metabolizmam yavaş.
Ben şimdi mesela şunu sormak istiyorum bir de. Hiç şöyle insan var mıdır mesela? Ya bu adam veya bu kadın kesinlikle kilo veremez. Böyle insan var mıdır? Çünkü bazı insanlar hani ben kilo veremem düşüncesinde oluyorlar ya. Böyle gerçekten tıbben böyle bir şey var mı?
Alternatifler çok fazla. Şu an ben mesela ne diyorum? Aç kalmadan zayıflayalım. Sağlıklı bir şekilde zayıflayalım. Kontrollü bir açlık sağlayalım. Yani aşırı açlıklardan uzak duralım diyorum. Ama mesela kendini çok umutsuz hisseden, umutsuz dediğimde yani e, lütfen hani bu noktada yüz kilo, yüz elli kilo hani bunlar değil. Benim söylemek istediğim şey e, televizyonlarda gördüğümüz üç yüz kiloluk, dört yüz kiloluk, beş yüz kiloluk insanlardan bahsediyorum. Bu noktalarda
beş yüz kiloluk insan var mı ya bu arada?
var tabii.
Yuh be, <laughs> ne yemiş bu insanlar ya?
Ama lütfen böyle algılar yaratmayalım. <laughs> Şimdi bu insanlarda gerçekten sıkıntı çok daha farklı olabiliyor. Yani adam alıyor on bin kalori.
Yani ben beş yüz kiloyu tahayyül edemedim. Yani beş yüz kilo deyince benim aklıma böyle insan gelmedi yani. Başka bir şey geliyor. Böyle yuvarlak bir şey geldi.
İyi yere geldik aslında. Benim en çok merak ettiğim şeylerden biri şimdi çok kilo alan biri değilim ama biraz kilo alınca hemen şey yapıyorum. Diyorum ki ya bu biraz fazla diyorum. Yani diğer insanlar ne oluyordu hani tamam on kilo aldın diyelim ki yetmiş kilo standart kilosu. yetmişten seksen oldu. Tamam seksen oldu hadi dedi ki ya doksan, doksana doğru gitti. Sonra yüze doğru gidiyor. Yani bu adam hiç demiyor mu ya ben bu otuz kiloyu aldım hani ben değişiyorum. Kendisine karşı hiç hani hiç aynaya bakmıyor mu kendisine? Ne oluyor bu insanlar neden böyle kilo alıyorlar ki? Ben onu bir türlü idrak edemiyorum.
İşte biz buna yaşam tarzı diyoruz. Yani o yaşamın içerisinde öyle bir yoğunluk oluyor, öyle bir duygusal stres oluyor veya vücutta öyle bir sıkıntı oluyor ki yani bu tek başına yeme davranışı, yani yemekle, yemek yemekle fizyolojik bir eylem değil. Bu
Yani yemek yemek sadece fizyolojik bir eylem değil. Biz yemek yemeyi normalde yemek yemek olarak biliyoruz. Ama yemek yemenin psikolojik bazı sonuçta bunun bir davranış olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen öyle. Yeme davranışı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu davranışın da işte neden bu davranışın da neden oluştuğunu, yani olumsuz bir davranıştan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunun bazı psikolojik sebepleri var galiba.
Hı hı.
Psikodiyet de galiba buraya giriyor, bu alana giriyor, değil mi?
Psikodiyet biraz daha farklı aslında. O konuda birazcık daha hani ayrımlar var. Yani şimdi bozulmuş yeme davranışı var, yeme bozukluğu var. Şimdi yeme bozukluğunda psikodiyet bir tık daha çok daha farklı.
Ne yapıyor peki? Yani yeme bozukluğu olan kişi mesela ne yapıyor?
Şimdi yeme bozukluğunun tanı kriterleri var. Bu farklı bir olay. Ee, bir de çok daha düşük bir düzeyde olup yeme bozukluğu ismini duyup kendi kendine benim de yeme bozukluğu var diyen kişiler var.
Anladım.
Oysa yaşadığı şey e, bozulmuş yeme davranışı, besinle ilişkisinin bozulması, anlam yüklüyor besine. Sinirleniyor, gidiyor, yiyor. Öfkeleniyor, gidiyor, yiyor. Veya işte e, o anda canı sıkılıyor, hiçbir neden yok, gidiyor, yiyor. Ya ve bunlar genellikle keskin tatlar oluyor.
Veya peki şey oluyor mu? Siz yiyor dediniz ya, yememe de oluyordur herhalde. Çünkü mesela ben de stres zamanlarımda yememe oluyordu yani.
Bu da aynı aynı oranda yanlış bir davranış.
Yemek yemek istemiyordum. Hani acıkmama rağmen e, midem kaldırmadığı zamanlar oluyordu bende.
Hı hı. Hı hı. Yani şimdi e, bu da aynı oranda yanlış bir yeme davranışı. Yani aynı oranda besinle ilişkisinin bozulması. O da duygusal açlık dediğimiz nokta var ya, hani e, bu kişide bozulmuş yeme davranışını bir artı yönde var, bir de eksi yönde olarak düşünürsek, yani somutlaştırmak adına söylüyorum. İkisi de bozulmuş. Yani ortada nötrden uzaklaştıkça ikisinin de yanlış yeme davranışı olduğunu söylüyorum. Yani temelde ne? Stresli olduğum zaman diye söylüyorsunuz bunu. Üzgün hissettiğim zaman oluyor. Peki besine niye küsüyorsun o zaman? Ben yokum diyorsun aslında. Hayata karşı ben yokum diyorsun. Verdiğim mesaj bu. O da ben varım diyor. Ben varım, birileri beni görsün artık, fark etsin diyor aslında bir yerde.
Enteresan şeyler aslında. Yani insanın kendi e, kendisini tanıması açısından e, çok ilginç şeyler söylediniz aslında. Yani yemeği hiç bu kadar e, derin anlamda düşünmemiştim. <laughs> E, peki şey, e, genelde insanlar benim gibi cahillerdir. Mesela ben en son e, diyabet hastalığının şeker hastalığı olduğunu öğrendim. Yani ben bu konuyu bilmiyordum. Şimdi peki diyet konusunda e, mesela ilk akla gelen şey ya o kadar para vereceğine aç kalsan daha iyidir. Yani o parayı,
Ben öyle düşünüyorum. Yani bir şey öğretmiyorsa sana, diyetisyene gitmek, hani sana hiçbir şey öğretmiyorsa, al listeni ver git, işte şey yap, sana öğretmiyorsa git evinde otur aç kal yani. Seni aç bırakan diyet gerçekten bu noktada sana öğreticiliği yoksa gidip evinde aç kalabilirsin yani.
ya siz aç kalmaya tamamen karşısınız.
Ya aç kalmak Şöyle söyleyeyim.
Anladığım kadarıyla öyle.
E, belli kronik rahatsızlıklar, belli e, dediğim gibi tanı isteyen, özel hani bakım isteyen durumlar dışında ben genellikle e, benim çalışma tarzıma ters, öyle söyleyeyim yani. Ben aç bırakmaya karşıyım. Açlıktan kastım özellikle böyle hani uzun açlıklar. Çünkü bunu sürdüremeyecek kişi bizim yaşam tarzımıza uygun değil. Türklerin yaşam tarzına uygun değil, Doğu Anadolu'da hiç uygun değil. Yani benim gördüğüm bu, gözlemlediğim bu.
Anladım. İnsanların en e, diyetle ilgili veya diyetisyenlerle ilgili bildiği en yanlış şeyler ne mesela?
Diyetisyen kısıtlayandır, diyet kısıtlanmaktır. Bence bilinen en büyük yanlış bu. İlk bu yani. beş yaşındaki çocuğun kalkıp da salatalık yiyorum, diyet yapıyorum e, demesi aslında halkın bu noktada e, gerçekten kısıtlayıcıyı damgalanmış bir şekilde yani bizim üzerimize. O bizim artık bir şeyimiz olmuş, sıfatımız olmuş kısıtlayan. Yani bir ortama girdiğimiz zaman en az yiyenin biz olmamız gerektiği düşüncesi. Diyetisyenin mutlaka zayıf olması gerektiği düşüncesi. Ben bu düşüncelere çok karşıyım. Yani kilolu olup da çok başarılı diyetisyenler var bu ülkede.
Ama yani e, ben yine kendi fikrimi söyleyeyim. Şahsen bir diyetisyene gitseydim veya diyetisyen kilolu olsaydı e, ya bu <laughs> o insana bir şey diyemem. Belki bir hastalığı vardır ama hani ilk etapta
Ya çok zayıf olması da, çok zayıf olması da aynı şekilde. Çok zayıf olduğunu da mesela dan-, şey, diyetisyen, yani diyetisyenin çok zayıf olması da danışanlar tarafından e, beni asla anlayamaz. Beni nereden bilsin ki, beni nasıl anlayabilir ki? Bu,
ya sonuçta zaten hiçbir türlü anlaşamayacağımız açıkça <laughs> ortaya çıkmış oldu bu arada.
yani bu da çok e, yani etkileyen, psikolojik olarak etkileyen bir durum. Yani normal, sağlıklı beslenmeyi kendisi öneriyorsa aslında diyetisyenin kendisinde yapması lazım. Bir takım hastalıklar var. E, kişinin elinde olmayan şeyler de olabiliyor. Hani insanları bu noktada damgalamanın ne kadar doğru olduğunu söyleyebiliriz.
Bir de şey ben diyetisyenlik aslında modern bir meslek. Hani eskiden mesela bundan yüz sene veya iki yüz sene önce diyetisyen diye bir şey yoktu. Birçok meslek aslında yeni bir meslek. Diyetisyenlik mesleğinin ortaya çıkması hakkında mesela fikriniz ne? Yani ne lüzum olmuş ki diyetisyenlik çıkmış ortaya?
Şimdi şöyle, özellikle e, söylediğiniz mesela elli yıl önce, yüz yıl önce falan, e, mesela ülkemizde bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kuruluyor beslenme ve diyetetik bölümü. E, söylediğiniz noktaya gelecek olursam, ne olmuş da diyetisyenlik ortaya çıkmış? İnsanların hani kilolu olma noktasında, sadece kilolu olma noktası dışarıdan gözüken, beslenme tedavisinin aslında kişide daha etkili olduğu görülmüş. Ben hani bu şekilde düşünüyorum. Beslenme tedavisi olarak ortaya çıkıyor. Hala da günümüzde biz kilo aldıran, kilo verdiren kişiler değiliz. Bizim işimiz beslenme tedavisi uygulamak.
Ama en çok o biliniyor. Yani diyetisyen eşittir kilo veren ve kilo, kilo aldırtan kişiye deniyor.
Yani o da beslenme tedavisi aslında. Diyetisyen beslenme tedavisi uygular. Bunun sonucunda kişi zayıflar veya kilo alır. Yani bu zayıflamak da aslında pek doğru bir tabir değil ama işte biraz dediğiniz gibi <laughs> halkın dilinde konuşalım yani. Şöyle söyleyeyim, biz beslenme tedavisi uygularız. Bunun sonucunda kişi demek ki vücudunda bir anormallik var, anormal bir kilo artışı olmuş ki beslenme tedavisi ona olumlu yanıt verir ve bu noktada da kilo kontrolü sağlamış oluruz.
Ama genelde herhalde böyle kronik rahatsızlıklar olmadan kimse diyetisyene en azından devlet nezdinde gitmiyor.
Yani evet, kesinlikle devlet hastanelerinde zaten yönlendirme olmadan da genellikle pek sıra vermiyorlar devlet hastanelerinde, onu söyleyeyim. Yönlendirme olması gerekiyor. Bir dahiliye uzmanı, bir endokrin uzmanının gönder.
Evet. O yüzden direkt diyetisyen Betül Başar'ın ofisine gelebilir. Orada kendinizi artık tedavi mi ediyorsunuz? Tedavi mi oluyor? İletişim mi kuruyorsunuz?
Beslenme tedavisi, aynen.
Beslenme tedavisi alabilirsiniz.
Beslenme tedavisi alabilirsiniz.
Reklamımızı da çakmış olalım şimdiden.
Peki o zaman e, Betül Hanım, bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. En azından e, diyetisyende çok fazla bir şey yiyemiyoruz. Bunu öğrenmiş olduk. Hiçbir şey öğrenmemiş olsak e, bir şey ikram etmiyorlar. Soğuk su dışında bir şey almadık. Peki o zaman e, bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun söyleyin.
Diyete ve diyetisyene dair bütün algılarımızın yeniden şekillenmesi için yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.
İyi günler. Görüşmek üzere.